Herkese merhaba. Bugün sizlerle sıvı termometre yapacağım. İlk olarak yaptıklarımdan bahsedeyim. Şişenin içine ılık suyu koydum ve e, termometrede iyi göstermesi için kendisini suyu renklendirdim. Daha sonra şişenin kapağını şu şekilde deldim. E, şimdi bu pipeti deldiğim kısımdan geçiriyorum. Kapağın etrafının hava almaması için ve pipetin sabitlenmesi için şu etrafı bantlayacağım. Evet, pipetimizi bantladık. Termometremiz hazır. Termometre bilindiği üzere sıcaklığı ölçen bir alettir. Ee, şimdi biz bu şişeyi sıcak bir suyun ya da sıcak bir herhangi bir şeyin içine koyduğumuz zaman burası yükselecektir. Ama soğuk bir şeyin içine koyduğumuz zaman alçalacaktır. Çünkü sıcak bir şey koyduğumuz zaman derece artacağından şu uç yükselecektir. Fakat soğuk bir şeye koyduğumuzda derece düşeceğinden buradaki çizgi de düşecektir. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi kırmızı kabıma sıcak suyumu koydum. Yeşil kabıma ise soğuk suyumu koydum. Şimdi termometreyi ilk olarak sıcak suyun içine koyalım ve nasıl değişeceğini gözlemleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi termometremi sıcak suya koyduğum zaman su seviyesi yükseldi. Şimdi bir de soğuk suya koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi termometremi soğuk suya koyduğumda da şuradaki sıvı seviyesi alçaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.